Bu parçadan çıkarılacak ders aşağıdakilerden hangisidir? Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar bir ağacın dalında neşeyle dans eden bir karga varmış. Karga çok mutluymuş çünkü ağzında kocaman bir peynir parçası varmış. Karga bulduğu lezzetli peynirden dolayı çok ama çok mutluymuş. Ağzındaki kocaman peyniri tam midesine indirmek üzereymiş ki oradan geçmekte olan bir tilki kargayı görmüş. Kurnaz tilki kargayı kandırıp peynir alabilmek için bir plan yapmış ve kargaya demiş ki, "Karga kardeş merhaba, ne kadar güzelsin, sesin de çok güzelmiş, herkes bunu konuşuyor. Ben de bunca yolu senin sesini duyabilmek için geldim" demiş. Bu güzel sözleri duyan karga hemen kendini kanıtlama sevdasına düşmüş ve "Ben senin için güzel bir şarkı söylerim" demiş. Bunu söylemek için ağzını açar açmaz kocaman peynir parçasını da ağzından düşürmüş. Kurnaz tilki hemen düşen peynir parçasını alıp kaçmış. Aslında burada güzel sözlere kanıp elimizdekilerden olmamak için dikkatli olmamız gerekir dersi veriliyor. O yüzden çıkarılacak dersimiz A seçeneğinde mevcut. Doğru yanıt A.